Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Hepinizin niyetini açacağım fincanı sizleri bekletmeden. Umarım güzel şeyler çıksın, duymak istediğiniz şeyler çıksın. Evet. Çok çok büyük bir inatçı var. Bir konuda size ayak direyen, yani keçi inadına sahip ama öyle böyle değil. Yani belki keçide öyle inat yok. İnat eden, ayak direyen bir insan var ve hayatınızı zorlaştırıyor. Bugünlerde her ne konuda inat ediyorsa yani sizi gerçekten böyle pek çok konuda pişman etmiş. Bir konuda inat etmekle. Hani neyle ilgili inat ettiğini bilmiyorum ama belki bu kişi sizin mesela ortağınız diyelim. O kadar sizi sinirlendirmiş ki onunla ortak olduğunuza da pişman olmuşsunuz. Onunla daha önce birlikte iş yaptığınıza da pişman olmuşsunuz. Yapmakta olduklarınıza değil yani sadece. Bu inadıyla sizi daha önceki şeyler için, bu konu haricinde başka konularla ilgili de pişman etmiş inadıyla bu kişinin savaşıyorsunuz yani şu an. Bunun inadıyla savaşıyorsunuz. Bu günlerinizi şu an meşgul eden bir şey olarak görünüyor. Kıracak mısınız? Kıracaksınız. Yola getirecek misiniz? Getireceksiniz. Yani o keçiyi dağdan indirip yola sokacak mısınız? Evet. Belki bunu eli sopalı bir şekilde yapacaksınız üstelik. Ama sizi de bir o kadar dediğim gibi zorlayacak bir sürü şeyi yeniden ele almanıza neden olacak. Bir konuda böyle savaşçıların kullandığı gibi bir konuda böyle bir şeye karşı gelmekte olan bir olaya veya bir insan grubuna karşı kalkan, elinizde kalkan tutmuşsunuz. Sanki bir silahlı asker grubu, küçük bir grup size doğru geliyor da siz de böyle elinizde kalkan kendinizi korumaya, savunmaya almışsınız. Onların gelişini bekliyorsunuz. Böyle sizin alanınıza girsinler, ondan sonra hani karşılık vereceksiniz. Böyle bir durum içinde çıkmışsınız. Bu gelen grup neyle ilgilidir ya da yaklaşmakta olan olay ya da kişi diyelim. Ama işle ilgili bir şey olduğunu görüyorum. Yani rakipleriniz mi, müşterileriniz mi, iş arkadaşlarınız mı? Nedir bu size karşı taraf askeri gibi görünen ve üstünüze gelen olay? Kendinizi böyle bir kalkanın ardına saklamak durumunda hissettiren olay. Bana kalırsa ama çünkü arkanızda bir topuklu ayakkabı görüyorum. Bana kalırsa siz bir mertebe aldınız ve mertebe alıp yükseldiğiniz yerde, çıktığınız yerdeki grup size karşı sizi hedef almış olabilir. Yani Sizin bir şey başarıp onlardan farklı bir yere yükselmiş olmanız onların öfkesini sizin üstünüze çekmiş olabilir. Sanki bunu siz onlara ihanet ederek yapmışsınız gibi bir yanılsama içinde olabilir o insanlar. Siz de bunu görüp olgunlukla aslında sadece kendinizi korumak için bir kalkanın ardına saklanmış ama onlara karşılık vermiyor, onların üslubuyla karşılık vermiyor olabilirsiniz. Bu bir ihtimal. Farklı bir şey de olabilir burada konu ama mesele sizin bu arkanızdaki topuklu ayakkabıyla ilgili gibi geliyor bana. Belki de şöyle de olabilir. Baştan o mertebeyi, çünkü ayağınızda değil ayakkabı, o mertebeye varabilmek için, ona yaklaşabilmek için arkanızı sürekli böyle hani arkanıza dönüp arkanızdan gelenlere karşı da kendinizi korumanız gerekiyor olabilir. Eğer böyle bir mertebeye, bir pozisyona, daha yüksek bir pozisyona ulaşmak, bir kıdem almak istiyorsanız attığınız her adımda geri dönüp arkanızdan gelenlere karşı da bir kalkan kaldırmanız gerekiyor olabilir. Her ikisi de olabilir yani burada ama kendinizi sağlam bir siperin ardına saklamanız gerekiyor. Güzel haberiniz var ama haberin üstünde bir soru işareti var. Yani bir evet güzel bir haber gelecek, bir sevinç yaşayacaksınız ama bununla ilgili böyle muallakta kalan olayın belki aydınlatılmamış kısımları olabilir. Belki bir şeye hak kazandınız ama işte bir göreve atandınız ya da ama ne zaman başlayacaksınız, nasıl başlayacaksınız gibi gibi bir takım detaylar aydınlanmamış olabilir. Haber geliyor, haber güzel geliyor ama dediğim gibi beraberinde bir soru işareti, bir kuşku, bir şüphe, peki ya şimdi ne olacak duygusu, böyle garip bir duyguyu da size getirecek aynı zamanda bu haber. Bunun haricinde bir tane daha güzel haberiniz var. İki insan karşılıklı konuşuyorsunuz bu güzel haberle ilgili. Biriniz muhtemelen ya siz ya karşınızdaki bir yere gidiyor. Sırtında çanta var. Ve bu haber onun gidişiyle ilgili olabilir. Bu güzel haberle ilgili konuşacaksınız. Karşılıklı bir plan yapacaksınız. Ve gidenin kalana bıraktığı bir şey var. Yani giden kalana bir şey bırakacak. Artık neyi bilmiyorum. Bir şekilde belki birine mesela emeklilik gibi bir şey olabilir. Hani aranızda emeklilik haberi bekleyenler varsa atıyorum emekli olursunuz. Güzel haber budur. Sırtınızda çanta gidiyorsunuz. Kalana da görev teslim ediyorsunuz gibi bir durum olabilir burada ama güzel bir şey yine böyle karşılıklı konuşmanız burada. Sadece dediğim gibi giden kalana bir şey bırakacak. Evet, çok eski, çok Müthiş bir güç elde edeceksiniz. İçinizde olan bir güç elde edeceksiniz demeyeyim, uyandıracaksınız. Bir bizon var burada, bakın. Ve çok güçlü, böyle şöyle bakın, görüyor musunuz yani duruşu, kafayı falan. Bir bizon var burada. Bizon mağara resimlerinde, mağara duvarlarındaki resimlerinde rastladığımız bir hayvan. Daha çok hani daha eski, daha arkaik döneme ait bir güç. Dolayısıyla siz genetiğinizde olan, atalarınızdan gelen bir gücü uyandıracaksınız içinizde. Yani diyelim ki 30 yaşındasınız, 40 yaşındasınız. Diyorsunuz ki ben daha hiç hani mesela savaş görmedim. Hiç elime silah almadım. Nasıl tutulur onu bile bilmem. Hiç savaşmadım ki. Ama aniden bir savaş başladığını farz edin. Siz hani atalarınız savaştı ya, oradan o bilgiyi çekeceksiniz ve bir savaşçı kadar usta bir şekilde, belki değilse ona yakın bir şekilde o silahı tutacaksınız. Buna böyle bakın, konu her ne olursa olsun. İşte yani düşünün, babanız ne iş yapıyordu, dedeniz ne iş yapıyordu, onun babası ne iş yapıyordu, onun dedesi ne iş yapıyordu. Oradan soydan gelen, atalardan gelen bir şey var. Bu toplumsal hafızada olabilir. Sadece sizin hani sülaleniz değil de, sizin soy ağacınız değil de toplumsal olarak da bakabilirsiniz. Yani Türk milleti işte geçmişte ne yapmış? Göçebe miymiş, yerleşik miymiş, hayvancılık mı yapmış, şunu mu yapmış? Oradan gelen bilgi, genetik olarak çekebileceğiniz bilgi. İçinizde bunu aktifleştirecek, bunu uyandıracaksınız. O en eski, en arkaik gücünüz kısacası. İçinizde kış uykusuna yatmış gibi bekleyen tohum filizleniyor, açılıyor ve buna kavuşacaksınız. Böyle bir güç. Umarım hepiniz için, yani belki bazılarınız şey diyebilir, ben bugüne kadar ne işe el attıysam başarılı olamadım, neye elime attıysam kurudu. Şimdi işte ne baba mesleğini yapıyorum. Bundan sonra yüzüm gülecek. Böyle bakabilirsiniz yani. Böyle örnekler de çoktur mesela hayatta. Görürüz yani, adam çok güzel işler de yapmış, başaramamış, olmamış, şans yaver gitmemiş. Ne zaman ki dedesinin yaptığı mesleği başlıyor, ondan sonra işte başarılı oluyor, çok başarılı oluyor. Bir şekilde böyle bir şey bu. Sizin de o arkaik gücünüzle birleşeceğiniz zaman gelmiş diyebilirim. İsminin baş harfi G olan bir kişiden haber alacaksınız. Güzel bir haber alacaksınız ama kişinin kendisi biraz size sıkıntı yaratabilir. Yani nasıl tarif edeyim bilmiyorum.
Yani belki bir parti daveti mesela. Bu kişiyle gidebilirsiniz ama bu kişi size işte hani onunla gittiğinize pişman edebilir yani. Yolda bir takım sıkıntılar. İyi bir yol arkadaşı olmayabilir. G harfi isminin başında bu kişinin. Dediğim gibi çok da güzel bir haber verecek yani size ama kendisi biraz gerçekten bu haberle ilgili size sıkıntı da yaşatacak yani. Belki verene kadar hani sizi bir şekilde oyalayacak, canınızı sıkacak ve yoracak yani, verecek ama verene kadar da yoracak belki. Duygusal bir konu gündeme gelecek. Aranızda evlenmeyi düşünenler varsa hızlandırabilirsiniz. Düşünmeyenler varsa ani bir karar alabilirsiniz. Düşünürüm ama hayatımda kimse yok diyenler varsa hayatınıza biri girebilir ve çok hızlı bir şekilde yine gelişebilir. Bir evlilik böyle görünüyor arkadaşlar. Yani ne kadar yok deseniz de, hiç şu an öyle bir ihtimal yok deseniz de sürpriz gelişmeler çok hızlı bir şekilde yaşanabilir. Bir evlilik görünüyor ve size görünüyor yani. Hani diyeceğim tamam hani ailenizden biridir falan olabilir ama çok yüksek ihtimal size görünüyor. Aranızda ben zaten evliyim diyenler varsa da artık ne diyeyim, nikah tazelersiniz yani. <clears throat> Çamura bulanmış bir şey var elinizde. Güzel bir değerli bir şey, bir anahtar, belki bir mücevher, belki de hem altın hem anahtar. Böyle düşünebilirsiniz yani. Güzel, hem değerli hem işe yarar bir şey kısacası. Bu tarz bir şey ama çamura bulanmış ve üstü kapatılmış. Size ait bir yetenek, bir yetki, bir alan bir şekilde sizin kullanımınıza kapanmış. Yani aranızda var mı böyle iş yeri mühürlenenler, ehliyetine el konulanlar gibi gibi konular. Yani kullanabilecek olduğunuz ve işe yararlılığı sizin açınızdan yüksek olan bir şeyi şu an üzerindeki bir şey nedeniyle, onu kapatan üzerine gelen bir şey nedeniyle kullanamıyorsunuz. Bunu açmak için çaba sarf edeceksiniz. Bu çamurları, onu atılan çamurları temizlemek için uğraşacaksınız. Bu aynı zamanda sizin şahsınıza yapılmış bir şey de olabilir. Çok iyi niyetle bir şey yaptığınız halde üzerinize iftira atılmış olabilir. İyi niyetiniz kötüye yorulmuş olabilir. Çirkin bir şey yapmışsınız gibi insanlar sizi itham etmiş olabilir. <clears throat> Herhangi bir şeyle, adi bir suçla sizi itham etmiş olabilirler. Burada onu aklamak, belki bir başkasının suçunu ortaya çıkarmak, kendinizi aklamak adına o üzerinize atılan çamuru temizlemek ve tekrar itibarınızı tekrar kullanılabilir hale getirmek konusunda uğraşıyor olabilirsiniz. İlla ki aranızda belki böyle kötü bir şeylerle itham edilip mesleğinden uzaklaştırılan vesaire insanlar da vardır. Onlar için bilhassa böyle bir hani belki hukuk mücadelesi sürdürüyorsunuz bir süredir. Olumlu gelişmeler yaşanacak. Yani bu çamurlar temizlenecek ve bu altın anahtar tabir ettiğim şey her neyse artık ortaya çıkacak. Evet, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.